Şunu dağıtabilir misiniz elden ele sırayla?
Ya ben hayır, içeride onu gördüm de ona bir şeyler söyledim, ona güleyim.
İstediğin gibi dağıt Mahmut abi. Ne dedin Mahmut abi? Söyle bir de gidelim.
La dedim oğlum bunun kime ne faydası var lan?
Kimseye bir faydası yok ama sahne şovu olarak böyle
Hatta zararı var.
İnsanları eğlendirdi.
evet, şimdi bu <laughs> hatta zararı var ama Emre bu işi abi çok değişik gösterilerle birleştirdi. Gözleri kapalı havuza girerek yaptı. Böyle sahne şovu olarak güzel oldu yani.
Tamam da kime?
Bir şov olarak faydası.
Tamam da.
Kime ne faydası var geliyor.
Ay tamam da ne faydası var?
Geliyor geliyor. Oo. Abi, Mahmut abi.
Oho!
3, 2, 1.
3, 2, 1. Buyur Mahmut abi.
Kime ne faydası var?